GO Staro kanalının izleyicileri, hoş geldiniz. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda, çok beklenen Kuruluş Osman dizisinin altıncı sezonundan bahsedeceğiz. Bu sezon, çok yakında, iki Ekim tarihinde yayınlanacak. Başlamadan önce, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca, kanala abone olup, bildirim zilini açın ki her yeni videodan haberdar olun. Kuruluş Osman dizisinin altıncı sezonu, şimdiye kadarki en çok beklenen sezonlardan biri. beşinci sezonun muhteşem finalinin ardından, herkes sabırsızlıkla Osman ve ordusunun bu yeni sezonda neler yaşayacağını bekliyor. Bu sezon, Osman'ın Osmanlı Devleti'ni kurma yolunda karşılaşacağı zorlukları ve bağımsızlığı koruma mücadelesini ele almaya devam edecek. Çekim ve prodüksiyon ekibi, daha önce görmediğimiz büyük sürprizler ve heyecan verici olaylar vaat etti. Yeni karakterler ve daha güçlü çatışmalar ortaya çıkacak. Olaylar heyecan dolu olacak ve her sahnede tarih konuşacak. Dizinin hayranlarının artan bu beklentisiyle birlikte altıncı sezon yakında yayınlanacak. iki Ekim'de yayına girmesiyle birlikte unutulmaz güç ve heyecan anlarıyla buluşacağız. Ve şimdi videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.